Millete merhaba diyor, susturuyorlar. Böyle bir şey mi olur? Ben sonra niye oynayamıyorum? Ben tabi oynayamam. Gel lan buraya Nix. Gel lan buraya, ağzına sıçtımın tilkisi. Gel lan buraya. Gel lan buraya, balık tuttum yakaladım seni bırakmayacağım. Gel lan buraya, oltamı sana attım. Oltam senden X.
Lan bırak! Gel de gel öldür lan!
Melvin nerede? Ama Nix'i kaybettik lan. Göt veren Nix'i kaybettik. Geberecek şimdi. Oo beyler Steve'i kesmişler.
Arkadaş bir dakika, ben kili havuzlu evde buldum. Ben elektrikteydim. Elektriği açıyordum görev var diye. Sonra Jade gitti. Steve de orada ölmüş havuzlu evin içinde. Jade'e verin bence.
Aga Jetella, aga Jetella Pepsi kesi besti.
Jade'e verin bir Jade. Belki çünkü AFK'ydı en başta. Ben bakınca kitaba. Jade'e verin.
Tek tek konuştun ama.
Zaten
Besi değilse namussuzum lan. Pardon, Besi değilse Louis namussuz. Adam Jade'i bala göte buldu bu adam. Bizim elemanımız nerede ya? Nix'i kaybettik ya. Nix Gain'i kaybettik. Bu Gain nerede? Oh. Beyler Milo ventime giriyor ya. Milo'ya versenize ya. Milo ventime giriyor ya. Milo'ya verin abi, ventime giriyor.
Amına koyayım boş yap. Zekalı. Yalan söyle. PT'ye versenize. Ben dedektifim. Ben dedektifim.
Ya yalan. Ah be ya. Allah'a kaldı ya.
Ya.
Ananın.
Hemen şöyle görevlerimizi yapalım. Vatani görevlerimizi yapalım şöyle. Ya kesme piç, kesme ya. Sıkıldım ben artık ya. Lobiye gitmekten sıkıldım ben ya. Ben lobiye gitmekten sıkıldım abi. Olabilir abi, niye olmasın ya. Van'da da katil olabilir. Ben de katil olabilirim. Herkes olabilir. Melvin'deki internete bak hele lan.
25 saniye. 25 saniye oldu kill alınalı.
Yok lan
Kamerada buldum.
Nerede buldun Melvin?
Kamera.
24 lan, ben saydım ya.
Kamera kamera.
Saymış bir de
20 mi 25 mi?
Ben saydım
Ay.
saymış.
oğlum 24 lan. Bir saniye erken saymışsın. Bir saniyede ne yaptın acaba merak ettim.
Lan sığır göt göteydik zaten seni peşliyordum. Kaybettim. Çıldırtma beni.
Ya arkadaşlar bir şey diyeceğim de. Bu millet 15 Temmuz'u durdurmuş bir millet.
İnfom yok.
2 tane katili bulamıyor. Bu nasıl iş abi?
Bu halk 15 Temmuz'da darbe durdurdu ya. Senin iki tane konteyneri durduramıyorsa yazıklar olsun bu vatandaşa ya.
15 Temmuz'u durduran millet 2 tane katili bulamıyor ya.
Oğlum dur iki dakika. Melvin nerede gördün? Şey kamera mı demiş?
Melvin nerede kestin? Doğruyu söyle lan.
Kamera. Kamera kamera. Kamera.
Ne, kamerada mı kestin Melvin? Tamam. Kamerada kesmiş adam Melvin.
Hayır hayır hayır.
Plati.
Bir şey diyeceğim. Plati ya sen katilsin ya da konuştuğun için seni bir sonraki tur katiller kesecek.
Deme. Doğru. Bir şey diyeceğim. Ben katil olabilirim. Burada hak veriyorum. Ama Fazi'yi ben öldürmedim. Doğruya doğru. Tamam. Ventlere giriyor olabilirim. Belki dedektif de olabilirim. Ama Fazi'yi ben öldürmedim. Yalan yok. Fazi'yi sevmediğim doğrudur. Hatta onu öldürecektim. Ama pezevengi benden önce biri öldürmüş. Hangi pezevenk öldürdüyse Allah onun belasını versin ya.
Ya sen diyorsun ki beni şimdi nasıl?
Ben öldürecektim Fazi'yi.
Ya kime veriyorsunuz?
Dedektif ki
Fazi'yi ben öldürecektim abi. Van'da niye kestin lan Fazi'yi? Ben öldürecektim lan. Ayıp ediyorsun lan Van'da.
Ya bir sus, kime verdiniz? Kime verdiniz?
Yaptığın karaktersizlikten dolayı seni kınıyorum Van'da. Fazi'yi ben öldürecektim.
Ya ne varsa ağzınıza sıçacağım.
bir şey diyeceğim.
Kime verdiniz?
Lan kime verdiniz?
Atla abi ya.
Plati eğer katilse Van'da bok yoluna gideceksin, haberin olsun ha.
Atla ya. Atla ya. Atla ya. Vallahi atla ya. Ben bu Vanda'yla oyun oynamam abi ya. Fazi'yi ben öldürecektim ya. Ayıp ediyorum vallahi Vanda. Bir daha seninle oyun oynamam ha.
Özür dilerim Plati ya. Bir dahakine sana salacağım.
Lan harbiden atmış. Lan dedektif atmışlar harbiden lan. Helal olsun lan. Adamım benim ya. Adamlarım benim ya. Helal olsun lan. Helal olsun be. Başta dedim Vanda diye.
Ben Van'da dedim mi? Ben ilk başta dedim Van'da diye.
Demedim mi abi? Ben demedim mi?
Dedi bu arada.
Ben demedim mi?
Demedim mi abi?
Bana yazar.
Ben demedim mi?
Fazi'yi ben öldürecektim demedim mi?
Helal lan Plati.
Katillerin birini bulun şimdi.
Fazi'yi ben öldürecektim abi.
Fatih'i ben öldürecektim abi.
Bu Fazi yavşağını ben öldürecektim ya.
Ya tez doğruydu da Vanda'yı keşke astırsaydık.
Fatih Yavşan'ı ben öldürecektim ya.
Neden Melvin oynadık?
Ben çipi
Ya sen niye orada ses bug'ı yaptın?
geldik. Hadi bakayım. Böyle gene dedektif geldik. İnanmazsanız sizin ben ağzınıza yüzünüze sıçarım, ağzınızı yüzünüzü yırtarım haberiniz olsun. Ağzınızı yüzünüzü yerle değiştiririm haberiniz olsun. Beni konuşturmayın burada. Demek Çipi katil ha. Ben öldürmedim abi. Bu Melvin gavadını ben öldürmedim. Yalan yok, ben öldürmedim. Bu Melvin'i kesin Çipi öldürdü abi. Ben yalan söylemem. Yalan söylemeyi sevmem. Yalan söyleyenlerle de arkadaşlık kurmam. Mesela Vanda ile arkadaşlık kurmuyorum. Oo, Jade mi öldü?
Nerede buldun?
Oo, Oli bulmuş be.
Nerede?
Oli nerede kestin, doğruyu söyle.
Ölüyü bulduğum yerden Louis çıkıyordu. Louis katil büyük ihtimalle.
Oo, demek Louis'nin olduğu yerde kestin Oli he?
Nerede bulduğunu söyler misin?
Çipi sen zaten yeri bilmiyorsun oğlum.
Bir saniye Plati canım benim.
Çipi sen kesmedin oğlum zaten.
Dur oğlum dur. Nerede buldun?
Çipi zaten sen kesmedin oğlum.
Oli nerede buldun?
Nasıl bilmiyorsun yeri?
Hı.
Yeri bilmen lazım lan.
Plati tutturmuş.
Plati bir saniye.
Termaldeyim şu an. Plati az dur be kral. Oli nerede bulduğunu söylesene.
Duruyorum be, tamam be. Oyun sonunda görürsünüz aga, ben susuyorum. Bu Çipi adamdır ya. Bu Çipi yalan mı söyler abi? Öbürü de zaten Çipi abi. Bu kadar belli değil mi sizce de?
Oo Nix merhaba, katil miydin ya? Bilmiyordum vallahi. <coughs> Fazi'yi koruyalım. Fazi'nin kazanması lazım. Fazi Kavada'nın bu eli kazanması lazım. Onun için Fazi'yi kazandıracağız. Ama nasıl yapacağız onu bilmiyorum. Oo selamun aleyküm beyler. Oo beyler, oh yeah bebeğim. Arkadaşlar merhaba. Katil kim?
Bir dakika.
Tamam
Şimdi Van'ın yanında full Melvin vardı. Melvin olabilir.
Bir dakikan başladı Donna. Tamam başlattım bir dakikanı, hadi konuş.
Kili nerede buldun?
Cidden şeye oy vermiş miydi geçen? Louis'e oy verdi mi? Melvin.
Bir dakika.
Arkadaşlar ben Melvin'in olduğunu düşünmüyorum.
Van'ın yanında full Melvin vardı.
Ben Melvin'in olduğunu düşünmüyorum. Melvin adamdır. Her ne kadar Vanda'yı kesse de ben Melvin adamdır.
Plati nerede buldun? Plati.
Pardon Melvin ya. Bir dakika, nerede buldun?
Lütfen.
Lan Plati nerede buldun?
Yetki kullanma arkadaşım.
Melvin de oy vermemişti Louis'e.
Evet. Evet.
Üç kişi vermemişiz. Bir zaten Plati kendine verdi.
Fazi dostum yetki kullanma bir.
Plati kendine vermiş, neden verdi?
İkincisi Melvin her ne kadar Vanda'yı kesse de ben Melvin'i destekliyorum ve Melvin'e vermeyeceğim. 3. Katilin kim olduğunu bilmiyorum.
Melvin ya.
4.
Ver ver.
Cesedi
Nerede buldun kili
Melvin
Melvin ya.
dostum?
Melvin.
Nerede?
Melvin değilse
Tamam ver ver vallahi Melvin.
Melvin değil aga Melvin'e vermeyin.
Nix olabilir bilmiyorum.
Melvin değil, Melvin değil, pardon. Melvin değil, yanlış konuştum. Yanlış konuştum, Melvin değil.
Ben Melvin'e verdim.
Plati nerede bulduğunu söylemedin ha bak.
Söyle, katil misin ki ne yapacaksın Çipi?
2 dakikadır konuşuyorum, bir kilin yerini söylemedin.
Çipi kilin nerede olduğunu ne yapacaksın? Katil misin?
Dostum ona göre konuşacağız ya.
Oğlum zaten Melvin katil.
Bir dakika. Zaten Van'ın yanında full Melvin vardı Melvin ya.
Oğlum zaten Melvin katil. Çipi kilin yerini ne yapacaksın sen? Atlayın beyler ya, Çipi değil ya. Melvin de değil.
Onlarla Vanda'yı da beraber gördüm. Bilmiyorum ondan dolayı. Emin değilim.
Fazi lütfen bir daha benim üstümde yetkini kullanmazsan sevinirim. Beni susturma lütfen. Ben susmayı sevmiyorum. Yetki kullanmayın arkadaşlar şu oyunda ya.
Susturmayacağım.
Ben konuşuyorum kanka, boşuna konuşuyorum.
Size o yetkileri veren benim ya. Cumhurbaşkanı verdi size o yetkileri ya. Ayıp ediyor.
Ne olur sus artık.
Abi susturmayın, yetki kullanmasanız arkadaşlar ya. Size o yetkileri veren şahıs benim.
Vent atmış mıydın Melvin kill'in sonuna?
Ya gene mi geldik ya? Artık rol mol istemiyorum abi. Lanet olsun. Rolünüze de sıçayım, size de sıçayım, oyununuza da sıçayım, oynadığınız oyuna da sıçayım, Donna'ya da sıçayım, Çipi'ye de sıçayım, her şeye sıçayım, ya Plati'ye de sıçayım, dedektifinize de sıçayım, katilinize de sıçayım, oynadığınız oyuna haritaya da sıçayım artık yeter ya vallahi o istemiyorum ben ya. Görevlerinize de sıçayım, Louis'e de sıçayım, Louis'nin kuyruğuna da sıçayım, Louis'nin kulağına da sıçayım, Louis'nin gözüne de sıçayım. Louis'nin yaptığı fake göreve de sıçayım ben. Yeter bu, oynamak istemiyorum be. Sıkıldım bu hayattan be. Ben gidiyorum arkadaşlar. Odunları keselim ya, odunculuk yapacağım ya.
Odunculukta iyi para var. Keselim odunları. Tamamdır. Bakalım katil kim? Louis'nin katil olduğu hakkında bir düşüncem var da. Pek bir fikrim yok. Çipi'yi öldürmüşler, çok konuşanı keserler. Oo, Fazi niye kestin adamı lan? Ayıp değil mi lan? Yavşak Fazi. Oo.
Nerede buldun?
Sana ne kardeşim, sen katil misin ki? Ne yapacaksın?
Çipi'yi niye kestiniz lan? Yazık oldu Çipi'ye.
Bir şey söyleyeceğim. Çipi'yi ben yanlışlıkla kestim.
Ha, arabanın altında buldum hemen.
Yanlışlıkla kestim.
Bayağı yazık. Bayağı yazık.
Yanlışlıkla kestim.
Yanlışlıkla kestim. Önüme geldi. Ben aslında Oli'yi kesecektim. Önüme geldi. O da gelmeseydi yapacak bir şey.
Önüme geldi. O da gelmeseydi yapacak bir şey.
Burada Çipi'nin bok yemesi.
Burada Çipi'nin
Hep Çipi'nin bok yemesi bunlar.
Verelim mi Plati'ye? Verelim mi?
Arkadaşlar Plati'de büyüteç var ama siz bilirsiniz.
Plati'de büyüteç var. Çok zekisiniz.
Böyle oyun olmaz ya. Böyle oyun olmaz abi. Ya Çipi görüyor musun şuna ya? Adam yetki kullanıyor ya.
Dostum, sen niye bu kadar
Demedim mi? Bana güvenecektiniz oğlum.
Demedim mi?
Bana güvenecektiniz. Melvin de dedim.
Melvin sen ses bug'ı yaptın değil mi, son saniye çıktın?
Bu nasıl bir şey arkadaş ya? Hep bu Melvin'in bok yemesi ha. Hep bu Melvin'in bok yemesi. Melvin bok yiyor, sonucunda bize olan oluyor ya. Gidelim bari ya. Canımız sıkıldı ya. Lanet olsun, görev de yapmıyorum. Sıkıldım artık. Yok be, görev yapmayız biz. Görevi enayiler yapar. Plati katili bulur. Ha ha. Platinin işi katil bulmak, görev yapmak değil. Onun için bahçede dolaşalım. Oh my god. Oh my god.
Donna'ya versene. Donna kesti.
Donna ne yapıyorsun?
Ah be.
Kil almıyor.
Benim adamlarım be. Ah be.
Ya tamam Plati.
Benim öğrencilerim bunlar be. Bunları ben yetiştirdim be. Bunları ben yetiştirdim. Gör Ceyit gör. Gör Ceyit gör. Arkadaşlar ya bu Donna niye kırmızı ismi ya? Lan ben bu oyunu tam bilmiyorum. Kusuruma bakmayın. Ama bu Donna'nın ismi neden kırmızı merak ettim. Oh my god, ceset bulundu arkadaşlar.
Lan Plati senin sesin bana geliyor.
Arkadaşlar.
Bu arada self bu ha, self.
Hayır.
Self bu self.
Şey diyeceğim ya self Ya da
Bir dakika bir dakika.
Yok abi yok yok.
Dur, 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 dur.
Donna benim takım arkadaşım olabilir ama Donna katil değil arkadaşlar, yalan yok.
Tamam, bir şey diyeceğim. Bir dakika, bir şey diyeceğim.
Takım arkadaşım olsa da katil değil.
Dur, dur.
Senin ananı amına koyam, ananın avradını sikem seni.
2 saattir ventlerde geziyorum be, adamın haberi bile yok.
Yazık lan. Ventlere şöyle bir atlayalım, hop hop yapalım. Hoppa. <laughs> Haha. Gelin beyler şöyle bir ventlere atlayalım. Ventlere atlayalım ventler. Abi bug'a girdi oyun. Pardon çok pardon çok pardon çok pardon. Bombaları kuralım. Son kere bir partimizi yapalım ya. Adam dedektif ventlerde geziyor anasını satayım, böyle bir olay işte. Oo. Tetik gel buraya lan kahve. Arkadaşlar bombaları çözelim. Oo Vanda hayırlı olsun, kill alıyorsun bize söylemeden.
Versene. Plati'ye
Ne yapıyorsun abi? Plati abi ne yapıyorsun?
Hayırlı olsun Vanda, haber vermeden bize kill alıyorsun. Ayıp değil mi lan?
Ya adam saldı oyunu. Müfettişim Plati'ye versene.
Oo demek müfettiş katilsine bir de yalan atıyor. Müfettiş rolünü atıyor. Ha. Vanda'nın ağzına yalan yuva yapmış. Böyle bir ya Vanda olamaz.
Ya ne yalan söyledim müfettişim işte, gel bak amına koyayım.
Bakalım hemen. Neymiş bakalım rolü neymiş Vanda'nın.
Bak hemen.
Oo katilmiş, katiller kazandı diyor. Tüm katiller kazandı diyor. Demek Vanda'yı katil olarak da görecektik ha. Gözünüzün yağını içeyim yapmayın ya. Oh my god. Azel gider misin şuradan lütfen? Rahatsız oldum da senden.
Oğlum ne basıyorsun ya?
Ya bırak şu görevi ya. Ne yapacaksın Azel ya? Görev yapıp ne yapacaksın? Büyük adam mı olacaksın sanki ya? Bak Vanda'ya.
Canım sıkılıyor. Boş boş geziyoruz haritada ya.
Vanda günde 50 tane görev yapıyor. Adam olamamış yani. Sen ne görev yapacaksın? Yapma lütfen ya. Hazel bunu yapma ya. Çok ayıp oluyor ya.
Ne oldu? Niye bastın çana?
Ya ben niye bu kadar zorbalığa uğruyorum bu lobide?
Lan yetki kullanma lan.
Evet, çok bilmiş.
Bir şey soracağım. Dedektif kim acaba?
Evet.
Plati dedektif.
Evet, Dedektif Plati de bu çipi vent atıyor.
Dedektif Plati.
Bu nasıl ise. Ben de onu anlamadım işte. Dedektif Plati bu çipi vent atıyor.
Boş ver sen o ventlerde takılsın.
Selam beyler. Hizmetçiniz yok. Siz çözün bombayı falan. Elektriği. Konuşmayı da unuttuk sizin yüzünüzden. Vallahi pil ya. Pil adam ol lan. <coughs> Oh my god. Gel buraya çipi vent atalım beraber. Ventlerde gezinelim be bebeğim. Lan bir şey diyeceğim de. Abi yapacağınız işe var ya tam bir şekilde.
Çok hızlı Oo.
Abi
Katil çipi.
Kim elledi lan benim?
Katil çipi.
Allah olsun be.
Git git.
Katil değil miyim? İstediğimi keserim.
Arkadaşlar ben çipi demiştim.
Bak Plati.
Ben çipi demiştim abi. Ben dedim. La ilahe illallah Muhammeden Resulullah.
Plati.
Dinlemiyorum.
Bugüne kadar görmemişsin.
Lütfen çipi.
Görev yapanı. Hadi. Hadi yap görev. Hadi.
Lütfen çipi. Ayıp oluyor lütfen.
Hadi katil astır.
Vallahi ya.
Vanda bir yerlerde bok yiyor bizim başımıza.
Ya hep
Ya amına koyayım yine ne yaptım ya?
Lan kapat çeneni amir siktiğimi ne çalıyor orada lan?
Sizin ben şerefinizi, şahsiyetinizi, şah damarınızı götünden.
Sizin ben şahsiyetinizi, şah damarınızı, beyin nöronlarınızı götünden sikeyim. Amına kodumunu.
Yapmayın be, ayıp oluyor be. Abi ben gidiyorum artık, umurumda da değilsiniz. Hayattan bıktım ben, bezmiş bir haldeyim ben. Benden size bir fayda olmaz. Benden size bir fayda olmaz da. Üzgünüm. Benden size bir fayda olmaz. Ayıp oluyor arkadaşlar. Benden size bir fayda olmaz. Ben artık zararsızım. Yutan elemanım ben. Siz beni faydalı olarak görmeyin arkadaşlar. Benden bir fayda gelmez, onu bilin. Bilesiniz. Oo.
Nerede? Nerede?
Nerede?
Bu ortanın tam yukarısı böyle kapının ağzında.
Allah Allah.
Bu ormanla şeyin arası da işte.
Allah Allah.
Senle ortada dönüyorduk.
Evet.
Ben sonra elektriğe gittim, kayboldum.
Evet. Evet.
Geri geldim kitap tarafına, ikinci kili gördüm.
Evet.
Sen ortalıkta yoktun. Neredeydin?